Evet arkadaşlar. Şimdi şambiyelleri biz şişirdik geldik. Hmm, sonra da şimdi şambiyel hangisi patlak diyor ona bakıyoruz. Şimdi ne oldu anlamadım. Bu ne be? Ne? Problem var mı? Şey gibi bir şey. Neden burasını yine batırdı?
Patlak yeri böyle oldu.
Patlak yer. Nasıl ya? Buradan şu an hayvan gibi ses geliyor. Başka bir yeri patlak değil miymiş ya bunun? Tamam. Birinci patlağı bulduk burada. Burada bu.
İkincisi de burada.
İkinci.
Diğeri de bu. Bunu da göster.
Tamam. İkincisi de burada. Bisiklet çekil. Nereden geçeceğimizi anlamadık. Zincir. Niye boşalttın havasını?
Bas su. İyice bas.
Dur ben şunları yapayım arkadaşlar. E bastırıyorum, hava gitmiyor ki. Benim yapmayı en çok sevdiğim şey budur. Ben bunu yapmayı çok severim. Neyse yapamadım sanki. E maya yapınca yine şişirmeyeceğiz mi? He. He bu arada ben bu bisikleti yaptıktan sonra dışarıda süreceğim. Tamam mı?
Yandan niye sürmüyor?
Yok. Bu şimdi çok yük olur bana.
Ha.
Ya.
Ne olmuş be? Şambiyel şişirmeye giderken. Ha.
Nasıl düştüm be oğlum be ama. Niye koşuyorsun ki?
Koşuyordum, terlik kaydı.
Hayır, niye koşuyorsun?
E hızlı gitmek için.
Gerek var mı?
Var.
Olmaz mı böyle sanki? Bunu da aynı şekilde.
Ne? Bunu mu? He. Sen bak.
Yavaş yine bak. Oraya yine bak. Oraya yine bak.
Ha yok kalmadı.
Hayır.
Neyi? Verdim ya. İğnenin orada bir delik. Ne yapmışlar onun oraya? He ben öyle şeyleri açmayı biliyorum. Baba ben öyle şeyleri açmayı biliyorum. Açayım mı? Biliyorum çünkü açmayı. Aa, çubuğunu bastırır bastırmaz açıldı ya la. Al. Boyuna göre yap. Boyundan büyük yapmışsın. Boyunu getir büyük biraz boyundan. Ama olsun, sıkıntı etmez.
Nasıl bu?
Kaçarlı var ya bundan. Bakayım. Hmm. Siz de bir bakın yani bundan kaçarlı olabilir. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bundan kaçarlı var. Şöyle bir göstereyim. Koktu ya.
Bir tane çıkar.
Ne? Nasıl çıkartacağım? Dur çıkartayım.
Kurumasını bekleyeceğiz.
Ne?
Kurumasını bekleyeceğiz biraz.
Ne kurması?
Kuruma, kuruma.
He. Tabii biz o zaman bekleyelim. Hiçbir yere sürmesin ha. Neden kurumasını bekliyoruz ki? He?
Daha iyi yapışması.
Bisiklet. Hı.
Şunu ağzını aç.
Bunu mu?
Tut.
Çektim açtım.
Yere bisikletimizi de ben şuraya aldım. Tamam. E burada hava boşluğu var. Tutmuyor. Heh, tuttu. Benim şu rüzgar makinesini getireyim mi? O bayağı iyi yapar. Çünkü o makina. Makinalar her şeyi daha iyi yapar. Makina. Maçayıngu. Makina. Bence onu öyle yapmıyoruz. Aha çıktı. Şuradan çıktı. Bak buradan çıktı.
He. Gerek yok, onunla yapıştırıyoruz biz.
Ona yapıştırsak da olur. Şu an yedi dakika otuz saniye oldu. Mi çay. Yere yine batırmışım. Bakın. Yerde şu an yine var. Bantın yanında. Çok kötü koktu. Aa, buradan ikiliymiş.
Aa, bir şey var mı?
Nerede?
Aa, bir şey lazım.
Nerede be? He, orada mı? Benim yanımda böyle bakın. Kamera biraz kötü olduğu için gözük. Heh. Kötü dedim iyi oldu. Kötü dedim iyi buldum. İkisi de burada. Sen daha kolay al diye büyüttüm. Yapıştır. Yapıştır. Yapıştır ya.
Kağıt gibi olsun. dokuz dakika otuz kırk saniye. Yaklaşık bu bir saniye falan olur. Hava var içinde, o yüzden oluyor. Şimdi bak burada. Ben de şuna bastırayım mı? Şuna bastır. Ver. Bir dakika. Başka bir şey yok mu? Kırar direkt taş. <clears throat> Bütün gücümle bisikletim için bastırıyorum. Bu yapışmış içine tam.
Hı.
on dakika oldu. Bu üç part olacak herhalde. üç part. Bir yaptık, iki yaptık. Üçü de yapacağız herhalde, bilmiyorum. Çünkü bu on beş dakikalık çekiyor. Oldu mu? Bilim metal kaplamadan yapmışlar. İlk başta çıkmıyor. <laughs> Bir dakika, ben bunlardan kaşık yapabilirim. Hatta size kaşık yapma videosu da göstereceğim. Yo, ben metalden kaşık yapabiliyorum ki. İlk böyle bir çatal gibi metal bu. Alüminyum yani. İlk önce parmağınızı benim gibi koyuyorsunuz. Sonra etrafını böyle yapıyorsunuz. Böyle duvar gibi. Sonra da etrafını şöyle büktük. Orayı da bozarak bir şeyler yaparak ama parmağınızı sakın kaldırmayın. Yoksa olmaz. Böyle yapıyorsunuz. Böyle yaptıktan sonra da kaşığınız hazır. Artık bir şeyler yapabilirsiniz yani. Ben şu an bundan su içemem ama bundan su içemem ama şey mesela kumla oynayabilirim. Ama siz su içebilir, su gibi yemek yiyebilirsiniz. Ne oldu? Yaptın mı? Ben kaşığımı yaptım. Bedavadan kaşık. Hala mı yapışmadı?
Uğraşıyoruz işte biz.
Şu bantı da çıkarayım ya. Tamamdır, sıkıntı gitti. Şambiyeli takılma vakti. Yani zincir mincir biz takacağız. Ve bir tornaya ihtiyaç duymamız gerekmez. Biz şimdi iki kişi olduğumuz için iki dakikada yaparız. Eğer üç kişiyseniz üç dakikada yaparsınız.
Benziyor.
Pese. Heh. Elimi ve boynumu kırdım. Böyle takıyoruz. Arkadaşlar bugün partimiz sona geldi. Diğerini de atacağım.